Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'nin az bilinen, ancak doğa harikası olan bir yerini keşfetmeye gidiyoruz. Birçoğumuz konfor alanından çıkıp saatlerce yol gitmeyi istemiyoruz ancak zinciri bir kere kırdığınızda muhteşem doğal güzellikleri ile ülkemizin eşsiz köşeleri bizi bekliyor. Bu yüzden keşfetme azminiz kırılmasın, hadi beraber keşfedelim. Bugün Erzurum'un Oltu ilçesinin güneyinde bulunan Narman ilçesine doğru yol alıyoruz. Hadi hep beraber Narman peribacalarını keşfedelim. Burası, dünyada eşi benzeri bulunmayan, kendine has yapılarıyla büyüleyen bir doğa mucizesi. Narman peribacaları, milyonlarca yıl boyunca su ve rüzgar erozyonunun etkisiyle oluşmuş olağanüstü kaya oluşumlarıdır. Bu büyüleyici manzarayı oluşturan süreç, sanki doğada bir sanatçının elinden çıkmış gibi görünüyor. Kırmızımsı renkleriyle dikkat çeken bu peribacaları, farklı şekilleri ve büyüklükleri ile adeta başka bir gezegenden bir parça gibi hissettiriyor. Peribacaları deyince herkesin aklına Nevşehir gelse de, Kula peribacaları, Erzurum peribacaları gibi ülkemizde birçok örneği var. Doğal olarak tanıtım eksikliği, konumunuza yakınlık, turistik olma özelliği sizi direkt olarak Nevşehir'e yönlendirse de Dadaşlar Diyarı Erzurum'da da peri bacaları bulunuyor. Narman peri bacaları sadece görsel bir şölen sunmakla kalmıyor, aynı zamanda birçok aktivite için de ideal bir ortam. Burada doğa yürüyüşleri yapabilir, fotoğraf çekebilir, hatta kamp kurabilirsiniz. Bölgedeki köyleri ziyaret ederek yerel halkın sıcakkanlılığına tanık olabilir, yöresel lezzetleri tadabilirsiniz. Narman Peri Bacaları, sadece doğal bir güzellik değil, aynı zamanda tarihi ve kültürel bir miras. Bu bölge, farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış ve birçok efsaneye konu olmuş. Yerel halk, peri bacalarının gizemli güçlere sahip olduğuna inanır. Bu efsaneler, bölgeye mistik bir hava katıyor.
Narman Peri Bacaları, doğanın bize sunduğu en güzel hediyelerden biri. Burayı ziyaret ederek hem ruhunuzu dinlendirebilir hem de unutulmaz anılar biriktirebilirsiniz. Eğer siz de doğa ile iç içe olmak, farklı kültürleri keşfetmek isterseniz, Narman Peri Bacaları tam size göre. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.